Saniye. Tam başlat.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Warzone'dayız. Öyle. Girişleri yapamadığımı biliyorsunuz artık.
Uzun bir aradan sonra. <laughs> Ama benim için uzun bir ara. Ben bayağıdır oynamıyorum.
Ya ben oynuyorum da işte şöyle, zaten en son videom zaten kayıtlı olan bir videoydu.
Sen oynuyorsun.
We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Gerçekten bayağıdır bu oyunu oynayamıyoruz. Beraber oynayamıyoruz en azından. Şimdi nasip oldu bugün de. Güzel bir
Sana şöyle bir soruyla başlayayım mı bugün?
sor.
FPS kaybı yaşadın mı bu aralar?
Yo.
Bende bir FPS kaybı var gibi. Dün ve bugün ben girdim. Öyle bir denedim oyunu. Kılıyor böyle, bazen 60 FPS'e düşüyorum. Biliyorsun ben FPS kaybedince kafayı yediğim için.
Enemy dropping into the AO.
Oğlum niye full pompalı veriyor lan?
Düşmemesi lazım. Hadi bakalım. Ellemeyeceğim ya hiçbir ayarımı.
Niye ölmüyorsunuz?
Kararlıyım o konuda.
Adam beni füzeyle uçurdu bu arada.
Danu 15 adlı kişiye öldüm.
<laughs>
Aa, evet.
Bu arada benim mekanım değişti artık, haberin olsun.
Ya ilk ne?
Mekanım değişti artık.
Ha, neresi olmuş?
Para istiyor musun? Bol bol para.
Yo, ben paralık bir durumum yok benim.
Burası abi. Para istiyorsan burası.
E tamam. Farmland. Herkes zaten buraya atlıyordu.
İnanılmaz, inanılmaz para çıkıyor.
Battle Royale.
Atlayalım o zaman.
Atlayalım.
You've got gas closing in fast.
Biz Prison'a gittiğimizde herkes Farmland'e geliyordu.
Get to the safe zone.
Prizon'a bir detay var, fark ettin mi?
Evet. Zombi Prison'a gelmiş.
Aynen, zombiler artık Prizon'da. Kavimler göçü.
Artık gemiye atlayıp Prison'a gelmiyoruz mu?
<laughs> Havaya doğru mu uçacağız?
<laughs> Yo, arabayla şeyden gireriz. Kapıdan gireriz. Araba vardı ya.
O da olur, mantıklı.
Aa, bir saniye. Ih, tamam, oyunun sesini kıstım.
Ama Prizon'da zombilerle çatışan adamlar vurmak zor olur. <clears throat>
Hey ya, araba geliyor altımızda.
Sıkıntı yok, o adam Prizon'a gitsin.
Nereye atlıyoruz burada? Ben bilmiyorum da.
İşaretle bak şuraya.
Ha.
Adamlar bayağı bir indi. Araba da bizle beraber geliyor ama biz arabadan önce ineceğiz. Garanti o. Hatta araba durdu lan araba.
Nerede o araba? Ben sana doğru geliyorum ya.
Most wanted designation accepted.
Most Wanted aldım, haberin olsun.
You're a target now.
Ah.
Taze 3800 dolar için neler yaparsın? Adam öldürürüm.
Ben şu an nasıl adam vuracağım falan düşünüyorum.
Buralara girdi mi?
Yok. Ben de Berat'larla CS'den çok sıkıldık.
Hatta şu an kayıt
Nak bir.
adamı gördüm biliyor musun böyle bir anda?
Öldü bu.
Tamamdır. Bir adam mı var şey mi? Decoy mi? Ya o adamı gördüm böyle bir anda.
Decoy olabilir, bilmiyorum.
Ben bayağı canlı vurdum. Azalttım vurdum. Sen öldürdün adamı.
Hiç görmedim ben. Ben sıkınca gördüm.
Paramız güzel.
Anca.
Benim bir Pennington bulmam lazım ya.
Ya ben Valorant'ı oynamam bu arada.
Abi şunu adam sandım ya. Şunu adam sandım.
Ana ölü inek varmış. Ben Oha, kan da çıkıyor lan.
Ya.
Gas is moving.
Ben Valorant oynamam bu arada.
<laughs> Gel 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 hadi hadi gel.
Aktif bir şekilde.
Enemy team is tracking your position.
4000'e Aa nasıl ya? Most Wanted Hunted mı? <laughs> La belanı vermesin.
Al. Alamıyorsun ki. Alabiliyor musun?
Alamıyorum işte, bir 500 dolar daha arıyorum. Buraya girmişler, oraya girmişler.
Ben paramı bırakmıştım. Dur alayım onu ben.
Hah, kutu var burada. Üst kattaymış. Lan birle.
Allah belanı versin.
Adam mı öldürdün sen orada?
Evet. Kapı sesi duymuştum.
Para vardır onda.
Dur lootlayamadım bile. Hemen vurup geri kaçtım. <laughs> Gel burada. Ben de Ghost alacağım ya. Ben de Kar 98 çekerim.
Loadout drop headed your way.
Armor lazım mı?
Yok. Lazım gerçi de şey olarak da.
Ya da ben Ghost almadım ya.
Manyak.
Araba geliyor, araba geliyor. Kamyon.
You survived. Good job.
Öldü.
Oğlum niye ben almadım kili gene?
Salak ya.
Bu onunu avradını.
Onu <laughs>
İki tane bomba atar attım. Ölmedi adam.
gördüm. Aa, Prison'da birileri var lan.
Gidelim mi?
Neyse. Alan geliyor ya. Geliyor mu? Geliyor.
Lan içindeyiz aslında. O adamların buraya gelmesi lazım.
Aha.
Adamın silah.
Selfie alalım bence.
Bir tane UAV basıyorum.
Ay, benim param yok.
Oo adam dibimizde.
Gördüm.
100 metre. Yakın. Açıkta adam.
Göreceğim ben şimdi onu.
Gördüm ben.
Ben görmedim. Ben de gördüm. Yeleği kırıldı.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Gel gel gel.
Uhu, adamın üstüne.
Araba var bak, araba geliyor. O arabaya da sıkalım hemen bence. Yeleği kırıldı.
Got a loadout drop inbound.
Nerede la o?
Oğlum orada değil. Şurada şurada. Arkasında oranın arkasına kadar gitti.
Öksürüyor.
Abi çıldıracağım. Şey gaz maskesi taktım biliyor musun?
Beni alsana.
Adamı tam gördüğüm anda.
Lan ölüyor.
Doğu gel.
Para var mı bunlarda ya?
Aldım ben parayı. Bunlarda mı?
Para yok. Ha. Sanırım ama.
O yüzden aldım.
Aa, bura lootlanmış. Ya da buraya biz mi girdik?
Biz lootladık oğlum biz. Biz girdik biz. Gerçi yok, ben hiç FR görmedim.
Ben buralara gelmedim ki. Ben direkt şu binadan başladım.
Ben lootladım, hiçbir yerde FR bulmadım bu arada. Bulsam alırdım.
<laughs>
Lan ne oluyor? Ha.
Kutu var. Ben şu kutuyu açayım.
Tamam.
Açmaz olaydım ya. Ev dolu. Şurada.
Geliyorum.
İşaretledim çocuğu.
Yakın mı? Yürüyor. Bize doğru mu geliyor adam?
Hayır hayır, aşağı doğru gidiyor.
Oğlum ben adama doğru gidiyormuşum. <laughs> Hiç <laughs> ona doğru koştum, unuttum bir ara. Benim şeyde de flash var ya. Pennington'da. Niye taktıysam.
Buralar lootlanmamış gibi. Çok kutu sesi var burada.
Evet var.
Adam şurada. Üstünde de bir kişi var onun. Aa,
Geliyorum. Bekle. Tamam beni bekle.
biri nak, üstündeki nak. Aşağıda kaldı. Aa, dur bakayım, kaldıracak mı o? Kaldırıyor lan. <laughs> Aa, ölmüyor. Nice. Köprü altında bir yerde kaldı o.
Evet köprü altında şu anda ben ışığa doğru baktığımdan dolayı mıdır, hani güneşe doğru bakıyoruz ya. Adamlar net görünmüyordu. Diğer adamlar nerede?
Orada bir kişi kaldı ya. O ikisi arkadaşmış.
Yok yok. Altta evlerde dedin ya.
Tam buydu o işte, vurduğumuzdu.
Şurada onun arkasında.
Evet.
Bir de üstünde birileri var dedin ya, hani ondan dedim. Bunlar 4 kişi değil mi yani?
Tam yo yo, bir birdi bunlar. İkisi arkadaşmış.
Ha tamam.
Birinin killini çektik.
Tamam. Kutuyu açacağım ya.
Aa, şurada işaretledim.
İşaretledin mi?
Sola sola doğru kaçıyor.
Nerede, işaretlesen adamı.
Evet. Bak. Sürekli işaretliyorum çocuğu. <laughs>
Düşürdün mü? Haha harikasın.
Öldü direkt.
Ben şu füzeyi bırakayım o zaman da ihtiyacım kalmadı. <laughs> Ben dedim bari füze atayım. Adam geliyor.
Lan.
<laughs>
Kapıyı öyle açtın ki beni geri attı bir anda.
Gördüm.
Bu arada şu an eğer yılan oynayan birisi varsa bizi biliyor ona göre. Hayır ya, flash varmış hem de hibrit var sandım ya, Q'ya bastım.
Ne oluyor lan? Ah!
Ne dedim ben sana?
Geri zekalı ya.
Öldü mü direkt?
Öldü öldü.
Şunu
Nakladım da yani öldürdüm direkt sonra.
onu bir lootlayalım ya.
Bunun arkadaşı nerede?
Onun bir de köpeği tasması olması lazım.
İyi loot varmış lan.
Lan onu neyse hibrit alayım ben de.
Geri zekalı. Oo, kar 98, Fara 83. Harbi salağın iyi loot'u varmış ama sıkamıyordu. Ben gidiyorum.
Alan geliyor, gidelim istersen.
Gitmiyorum.
Bende ghost var, sende de ghost var değil mi?
Gitmiyorum, gitmiyorum. Evet.
Tamam o zaman rahatız. Yani en azından UAV'lere karşı rahatız şimdilik de. Çok fazla açıktayız.
Bu-
Alan geliyor ama.
Sürekli bir sesler duyuyorum, tırsıyorum.
Benim kaskın canı yani değil, şey, yarımdan daha az.
Neyse bu adam oynayalım mı? Gerek var mı? Bence yok. O da alana koşacak birazdan.
Savaşıyorlar. Hemen gidelim.
Hayır.
Şu tepeye alalım, şu tepe. O tepeyi aldıktan sonra camdan bakınca hiçbir şey görünmüyormuş bu arada.
Şurada bir yerde olabilir.
Açık berbat. Ben şu an kesiyorum. Alan dışında kaldığı anda oradan gelmek zorundalar yani.
Ben arkaya falan bakıyorum.
Öyle mi diyorsun? Adam yanımda yanımda yanımda.
He. Öldü mü? Düştü mü?
Yok düştü. Burada burada burada, öldür şunu, öldür şunu. Ya dibinde ben sağında geldi. Harikasın.
Kes semmois harmuuta.
Bekle beni, bekle beni. Bülbül adamın ismi var.
You win this fight and you return to the front line.
Aa, öldürdüm adam rakibim.
But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier.
Oğlum eşyaların alan dışında kaldı lan.
Hoppa güle güle.
Seri gel kanka, alan geliyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa.
Tam üstüme işaretlediğim ev dolu.
Ah.
Sakin sakin. Ölmezsin herhalde ona.
Gas is moving in. New safe zone located.
Lan.
Ne oldu? Bekliyorum lan senden.
Harrington silah almamışım, o yüzden geri döndüm.
Okey.
Bu arada alana bayağı uzağa, sağlı sağlı gidelim gel.
Nasıl oynayalım? Ben arabayı alayım mı?
Hayır, arabayla gidelim oğlum.
Tamam.
Gerçi arabayla Gidilir.
Çabuk karar ver, 30 saniye.
Gidilir gidilir. Neden diyecek olursan ev var. Her yer ev dolu. Ya buradan net pusarlar bize.
Alıyorum.
Şuraya gel.
Öldüm lan ben galiba.
Ölmezsin, hadi gel. Selamlar, lütfen bize kız vurmayın. Kızmayın. Şu aradan gir.
O ev dolu. Orada adam var eminim. Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
O zaman tepeye. Oo, burayı burayı burayı. Aa, tepemizde adam var. Tepemizde, devam et devam et. Şurada adam. Oraya doğru sürsene. Biraz gezmemiz lazım. Yol boyunca adam var. Solda hemen. Hemen solda. Burada tenha bir yerde durmamız lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Allah belanı versin. Aa, biri vurdu beni. Bir arkamdan vurdu.
Nak oldu.
Sağ, ya geldi ki tamam. Saklan, kaç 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 kaç.
Nereden vurduğunu anlamadım ki.
Arkanda şu an. Dağda dağda öldün sen. Solu kaç, solu kaç, solu kaç.
Ananı avradını.
Ya of be.
Kulağım var benim.
Ha doğru ama benim kulağım yok.
Ya <laughs> ben kaybettim galiba.
Aldın aldın. Harikasın. Benim hemen kaçman lazım yere. Çok güzel çok güzel çok güzel. Evin içine gir, para bul, para bul. Hemen dibinde şey var, bay noktası var. Helikopteri boş ver. Aha patladı helikopter. Burada para bırakmamışlardı sanmıyorum.
Keşke Mac'ten çekseydim ya.
O kadar saçma bir yerden öldüm ki var az önce. Büyük bir hata yaptım. Ghost aldın mı sen?
Hayır.
Şunu al bari. Niye ghost aldın? Ne manyak adamsın ya.
Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure.
Yalnız bunun sonucu ne olacağı biliyorsun değil mi? Hadi oğlum.
Ulan kutu sesi duyuyorum ben. Oh.
Dayandın, yaptın yaptın yaptın, güveniyorum sana. Ört kapıyı. Üste çık istersen.
Öyle yapacağım ya. Kaç saniye? Bir dakika.
20 saniye hadi oğlum.
25 saniye.
Allah'ım ne olursun geleceğim hadi. Para da gelecek bu arada. Bay noktası da var orada da.
O bay noktasını biliyorum. O bay noktası bence çok sıkıntı.
Evet bayağı sıkıntı da benim o loadout almam lazım bu arada. Alabileceğim mi? Loadout gitti lan, ben neyi yapıyorum? Birkan yalnız sana gelen paradan 2100 6840 ben öldüm, bana silah bulmamız lazım. Seni diğer silahın ne?
Kar.
Karı bana ver.
Vereyim.
Benim hiçbir şeyim yok çünkü. Lan neredeyim oğlum ben?
Final deployment is loading up. Finish the fight.
Alan kapanıyor lan. İçeride kutu var bak.
Ver.
Gelsene.
Nerede?
Buranın içerisine gir. Buldum, gel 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 gel.
Adam adam adam.
Gir.
Geldi geldi. Silah bomb. Kaç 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 kaç. Zırhım var mı? Zırhım var mı?
Ya ne zırhından bahsediyorsun? Beni lootluyor.
It's all up to you now.
Arkamdan geliyor.
Arkandan biri mi indi?
Gas is inbound.
Alan sesiymiş abi.
Marking new safe zone.
Burada adam var.
Aa, hepsi sana koşacak. Sen ZL istersen.
Sakin.
Got gas moving in.
Alan geliyor. Hayır!
Hayır.
Hayır! Hayır!
We lost that.
Ya Aziz alan dışındaki adam öldü.
Evet. Anlamadın mı sen onu?
Ya onu gördüm de abi. Yine kaçırdım ya. Yine kaçırdım ya. Allah'ım bu ne bahtsızlık oğlum, her oyun niye ikinci oluyoruz biz? Lan arkadaşım da ne güzel ya. Of, vallahi yok böyle bir saçmalık ya.
Ya en sonlara kadar niye ben hep dayanamıyorum abi ya? En sonunda bir şey millet onu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene lanet olası ikinci oldum. Yani Fenerbahçeli olduğumdan mıdır nedir anlamıyorum. Niye ben hep ikinci oluyorum ya?
Dog shit players.
Ben de hiç sona ulaşamıyorum. Bir de öyle düşün.
Dog shit.
Ne diyor lan bu?
Fucking dog shit.
You are dog shit motherfucker.
Fucking pussy. Shut the fuck up, motherfucker.
Ay ay. Hadi hadi bu bir daha bir daha hadi.